Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün CS2'de cerrah yani doktor maaşına envanter dizmeye çalışacağız. Cerrah maaşının 2024 yılının ortalama fiyatını şu an ekranda görüyorsunuz. Hemen sonrasında ise dolar karşılığını görüyorsunuz. 3000 dolar gibi bir fiyatımız var. Gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Yine aynı şekilde ana silahlara tercih ettim. Fiyat pahalı olunca ana silahları seçmeyi seviyorum. Fiyat acayip uçuk olursa ara silahlardaki pahalı şeyleri de seçmeye gidiyorum. Ama bu sefer sadece ana silahları tercih etmeyi seçtim. Daha da uzatmadan video geçelim. Ufak biliyorum, kusura bakmayın. Bir önceki videomuzdan Mekon SV Oni vardı bir önceki değil, birkaç video öncesinden gösterdiğiniz ilgi, görüntülenme biraz düşük ama katılım gene yüksekti. Onun için teşekkür ederim. Buradan hemen linki alıp yapıştırıyorum. Hemen çek diyorum. Katılanlar kaç kişiymiş? 236, güzel. Şiriniga 71 eline sağlık istemiş. Teşekkür ederim. Bana ulaşabileceğin bir adres veya sen bana ulaşırsan hemen takasımızı yaparız. Ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum hemen bu arada. Skinlerimin bir nedenden dolayı değiştirmek zorunda kaldım. Hepsinin takas banı 15 Nisan'a kadar geçerli. Çıkan arkadaşlar zaten belli. Tek tek hepsini yazmadım ama video izliyorlarsa yarın atacağımı bilmelerini istedim. Bugün ayın 14'ü, saat gece 11.30 falan filan. Hepsinin 15 Nisan'da açılacağı için yarın açacağım. Zaten atanlar da yorumlarda aldığım gibi bir şey yazıyor, ona da bakarsınız. Bu çekilişe çıkma diye hiç üzülmeyin. Çekiliş için çektiğim skinlerin en iyisi bence StatTrak Glock 18 Aydoğmasını vereceğim. Üstteki sticker craft'ı da çok güzel. Elde duruşunu da çok seviyorum. Hiç vermek istemiyorum ama çok benim için bir anısı yok. Sizin için daha güzel olacağını düşündüm. Bunu katılmak için yine aynı şekilde videoyu beğenip kanala abone olup yorumlarda da güzel bir yorum bırakmanız, tatlı bir yorum bırakmanız yeterli. Çekiliş yorumlardan çekiyorum. Hadi videoya devam edelim. Bıçak ve eldiven kombosunu videonun sonunda oyun içine göstereceğim. Tabancalardan başlamak istedim. 50 dolar değerinde Glock 18 Axia görevde kullanılmış. Bu sefer farklı bir Glock seçmek istedim. Gayet hoş duruyor. Şuradaki ufak çizikler dışında 50 dolara gayet alınabilir. Temiz bir fiyat. Gayet hoş. Üstündeki de ufak bir fade'imsi böyle bir yanık tema var. Gayet hoşuma gitti. Önünde de aynı şekilde namlu şekilde. Alttaki parıltılı kısmı şuraya 4 tane sticker kombosu gayet hoş gideceğini düşünüyorum. Sport ve Field diye garip bir adını hatırlamadım koleksiyondan ama öyle işte, diğer skin'e geçelim hadi. City tabancası için USP slash 10 Island alıyorum. Fiyatı 72 dolar. Görevde kullanılmış. Görevde kullanılmış olmasına rağmen gördüğünüz gibi hiçbir yerinde bir şey yok. Yıpranma vesaire. Sadece şurasında sanırım var. Ondan emin olamadım. Legion Online'da abi Unlost'un tabancasıdır. Bunu herkes bilir. Gayet zengin işi bir tabanca. Eğer cerrahsanız kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Deagle için tabii ki de değişmezse değişmezimiz Printstream'i aldım. 120 dolar karşılığında dedim bu sefer Factory New olsun. Baksana. Bembeyaz bebek gibi. Üstüne bir tane parıltılı yapıştıracaksın şuraya 4 tane. Tamam, ya da şuraya bir tane.
Tertemiz abi, diyecek başka bir şey yok. Bunun AWP'si de çıktı. Hadi birazcık spoiler olsun. Gayet temiz ve hoş bence. Video ufak biliyorum, kusura bakmayın. Sponsorumuz olan Skinsvip sitesinde isterseniz aşağıda açıklamada verdiğim linkten, isterseniz de buraya gelip depozit kısmına büyük harflerle TOSHUN yazarak 1 dolarlık bedava bakiye, 3 adet bedava kasa ve %10 yükleme bonusu kazanabilirsiniz. Benim %10 yükleme bonusumun yanında buradaki artı %35 ve artı %5 yükleme bonuslarıyla kat kat daha fazla yükleme yapabilirsiniz. Sitede Upgrade, Battle, Market, Event ve bir sürü daha etkinlik bulunmaktadır. Kaybetmekten korkmadığınız paraları yatırmak için aşağıda açıklamaya link bıraktım. Sitede de 2 adet çekilişimiz mevcut. TOSHUN kodunu kullanıp üstüne 5 dolar yatırırsanız AWP Sunny Leo, 10 dolar yatırırsanız Gamma Doppler çekilişine katılmaya hak kazanıyorsunuz. Otomatik olarak katılıyorsunuz. Yüklediğiniz para sizde kalıyor. Yüklediğiniz parayı çekiliş için harcamıyorsunuz. Yüklediğiniz parayı sitede oynayabilirsiniz. Parayı yüklediğinizde benim kodum ile otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. 10 dolar yüklediğinizde 5 dolar çekilişe de ek olarak katılmış oluyorsunuz. Artı olarak 5 dolar yüklemenize gerek yok. Hadi videoya devam edelim. Evet, birazcık beyaz temalı ilerliyoruz son iki skindir ama AK-47 inçli ise miras tercih ettim. Bu da aynı şekilde fabrikada yeni çıkmış 254 dolar karşılığında. Bu miras aman aman alışamadığım bir skin değil. <laughs> Biraz komik gelecek ama Roblox'ta CS oyunu vardı, Counter Blox'ta, orada bir skin vardı. Ona çok benzettiğim için hoşuma gidiyor. Küçükken onu oynardım baya. Yine aynı şekilde sizi zengin gösterecek. Üstüne de gayet güzel eski Eternal Fire çıkartmalarından craftlanabilir. Tertemiz çiçekli böcekli harbiden miras temalı bir skin. Evet, bu videoda bu sefer AK-47 hayvan gibi yatırım yapmak yerine dedim M4A1S olsun. M4A1S solgun 573 dolar değerinde az aşınmış diyecek hiçbir şey yok. Ancak tek eksik bulduğum yan şu susturucu yeri sarı olmasa daha iyi olurmuş gibi geldi bana. Dümdüz sapsarı oyuncakmış gibi gösteriyor. Onun dışında tabii ki de hiçbir şey diyemezsiniz yani bu skin'e baksana. Çok güzel. Yakın zamanda geldi zaten. Terto hocam, terto. Cerrahlara vallahi hayat güzel ha. Baksana. Ve spoilerını verdiğim o skin AWP Printstream 142 dolar karşılığında görevde kullanılmış. Görevde kullanılmış olmasına rağmen beyazlığından bir şey kaybetmiyor aman aman. Sadece bembeyaz parlamıyor. Parlamasa da Printstream olduğu belli. Yeni olduğu için her türlü dikkat çekeceği için isim etiketi olarak ben cerrahım yazabilirsiniz. Sırıtmaz. Bu skinde eksik bulduğum yanlar bu boru kısmı. Evet, boru bomboş yine. Onun dışında bir eksiği yok. Sadece şu dürbün yerine de birkaç tane şu X işaretinden alsalar tatlı olurmuş. Onun dışında Printstream Prism'dir abi. Bununla birlikte USP Deagle M4A1S 4. skin olarak gelmiş oluyor. Hadi gelelim bıçak ve eldiven kombosuna. Bıçak olarak Talon Knife, Marble Fade, Solgun Mermer, eldiven olaraksa Crimson Web.
Kızıl ağları seçtim. Böyle elimle de bak fıçı fıçı sallıyor. Gayet hoş. Eldivende böyle normal silah tutarken herhangi bir AK falan alayım. Silah tutarken eldivenin kırmızılığı belli oluyor. Bu güzel bir şey. Bıçak çektiğimizde zaten güzel oluyor. Sadece birazcık eskimiş olduğu için şuralarda ufak böyle birazcık tozlu bir yapısı var. Bıçağımız fabrikadan yeni çıkmış. Eldivenimiz de görevde kullanılmış. Bıçak 1300, eldiven ise 450 dolar gibi bir şeye sahip. Şöyle ışıkta girdiği cümbüşlerde gayet harika. 1300 doları bence hak ediyor. Talon Knife şöyle tık tık. Bu AWP'yi de 5000 abone özel çekilişle vereceğim. Bu da 30 dolar gibi bir fiyatı var. O yüzden abone ol. Evet arkadaşlar, envanter videomuz bu şekildeydi. Düşüncelerinizi bunun yerine bu gelebilir ya da şunun yerine şu gelebilir tarzı yorumlarınızı bekliyorum. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ta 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 Taner Anlamıyorum ebe hübeden, tefe tüfeden, kulağını kapasın dediklerime gücenen. Dedim deme gel tele düşemem. Sesimi duymak istiyormuş gacı aynı.